Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Sevgilisi ve yeğeni tarafından 1.200.000 lira parasının alındığını söyleyen Erol Karakoç, benim üstüme atladı, beni kirletti, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün yayına Erol Karakoç, eşi ve ablasıyla birlikte katıldı. İddialarına göre sevgilisi Nursel ve yeğeni Cansu kendisinden sürekli para almış, mirasımız çıkınca vereceğiz, demiş ama gelin görün ki 2 sene sonra gerçekleri anlamış. Üstelik Erol Bey'in anlattıkları da epey değişikti. Erol Bey, bana koltuk takımı ve yatak odası aldırdı, ben onları alınca da arabada üstüme atladı beni kirletti, dedi. Arabadan inmek zor muydu, neden kaçmadın madem, diye sorulunca da, bir anda oldu, zaten dışarıda yağmur yağıyordu, inemedim, beni kullandı orada, dedi. Buna inanmak zaten zorken, 2 sene boyunca hiçbir menfaati olmadan bir kadına nasıl bu kadar para verilir bilemiyorum. Rahmi Hoca, bence sen bu kadından bir şeyler bekledin, o yüzden hep para verdin katlandın, ama sonunda anladın ki olmayacak, şimdi de mağdurum diyorsun, dedi. Ancak tüm yaşananlara rağmen Erol Bey'in eşi Nagihan Hanım, kesinlikle eşinin onu aldatmış olacağına inanmadı. Kendisi sürekli, kocamın suçu yok, o iki kadın kandırdı onu. Onu kendilerine bağladılar bir şekilde, yoksa öyle bir şey yapacak biri değil, benim kocamın üstüne atlayıp onu kullandı, benim eşim yardım etmeyi seviyor, ben o kadına aşık olduğuna inanmıyorum, deyip durdu. Ne yalan söyleyeyim, bana bu kadarı fazla geldi. Kim yardım etmeyi severse sevsin, 1.200.000 lira para verecek kadar yardımsever olamaz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, olay bu. Bir yanda kandırıldığını ve kirletildiğini söyleyen Erol Bey, bir yanda da kocam yapmaz diyen Nagihan Hanım var. Bakalım olaylar nasıl ilerleyecek. Şahsen Nagihan Hanım bu kadar kocasına inanıyorken, üzülmesini istemem ama olaylar da pek inanılacak gibi gelmedi bana. Sizler Erol Bey'in anlattıklarına ilişkin neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi